Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Dress to Impress'te Lana'nın hikayesindeki karakterleri yapacağım. Yani Korkunç Lina'yı ve hemşire Julie'yi yapacağım. Bu videonun devamı gelsin diyorsan Part ikide Lana, Serena ve Hayley'i de yapabilirim. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlıyor. Hemen temamı seçiyorum. Nurse Julie A. Hadi bakalım. Dın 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 dın. Bu Cadılar Bayramı'nın melodisi de bayağı güzel bu arada. Evet efendim, önce şuradan ben bir hızımı yükselteyim de. Ten rengimi seçmeye gidiyorum. Tipim de böyle kaldı. Sağ olsun. Vallahi süper ya. İnanamıyorum. Şimdi bir tane etek vardı. Nerede o etek ya? Bu kullanırdık hep. Ha? Buraya mı gelmiş bu? Evet, bunu alıp rengini arkadaşlar. Evet, buydu değil mi rengi? Evet, buydu. Okey, bu kodu unutmayalım. Renginin şeyini. Şunun şuralarını ama şey yapmam lazım. Beyaz. İkincisinin şöyle düğmelerinin beyaz olması lazım. Evet, işte bu. Şimdi buna bir tane tişört almam lazım. Bu bizim tişörtler neredeydi? Her şeyin yeri karıştığı için ben hiçbir şey bulamıyorum ya. Ha, nerede? Şu tişört. Kesinlikle bu. Aynen. Yine e, bunu tekerlekten. Kodumuz neydi ya? Oldu. İşte bu. Şimdi V I P room'a giriyorum ve buradan... Nerede bu? Bu. İşte bu. Bunun yine aynı rengini yapıp... Yani evet. Oldu. Kollarının beyaz olması gerekiyor. Gidip şuradan bir tane göz bandı takacağım, değil mi? Onun göz bandı vardı. Ve bu göz bandı nasıldı hocam? Beyazdı. Full beyaz. Evet, şöyle. Her şeyini full beyaz yapmam lazım. Ve hemen makyaja gitmem lazım. Makyaj nerede? Hemen şuradan. Evet, gözler nasıldı? Maviydi sanırım bunun gözleri. Önce saçını yapayım ya. Saçı şu muydu? Saçı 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 çabuk gel. Şurada basic bir saç vardı. Heh, işte bu. Bunun peki rengi neydi tekerleğimden? Evet, bunun rengi buydu. Kesinlikle hemen makyaja gir. Hemen makyaja gir. Onun makyajının gözleri şöyle miydi ya? Evet, buydu sanırım ya. Biraz çekik gibiydi. Kaşlar. Kaşlar da buydu. Tamam, dudağa geliyorum. Dudak şöyle silikti. Evet. Ama rengi koyuydu sanki. Değil mi? Şuradan bordo. Evet. Şöyle. Ha. Buydu bu. Bordoydu. Kontüre geliyorum. Kontürde nasıldı? Şuydu ya kontürü de. Bir de ağlamaklıydı. Değil mi? Nasıldı bunun? Şöyleydi. Akmıştı. Evet. Bir de bu. Oo, çok akmıştı. Bu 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 aynısını yaptık. Oha! Vallahi bakıyorum şu an aynısıyız. Hemen arkadaşlar. Şuradan ay çok az vaktim kaldı. Hemen çorap almam lazım. Çorap. Çorap nerede? Şurada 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 çorap. Ha, tamam. Ay imdat! İmdat kaldım. Allah kahretmesin. Ay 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 şunu alıp çabuk çabuk hayır hayır. Hayır on iki on iki on iki.
Ay alamadım bir türlü ya. Şaka mı bu? Yaptım. Yaptım. Vallahi da yaptım. Hemşire Julie. Aa, kafasına taç lazım. Taç taç lazımdı, kafasına yetişemedim ya. Of be. Ablacığım hemşire Julie dedik. Önceki hali böyle miymiş hemşire Julie'nin? No, bir puan. Tacı unuttuk, yetişemedim ya. Hemşire Julie böyle değildi ama iki puan. Yok ya, şu kemer çok kötü. Geliyorum. Aynısıyım. Evet, tacı unuttuk sadece ya. Çok iyi olmadım mı? Bak şurada yani Julia var. Ha, o böyle miymiş? Nasılım arkadaşlar? Aynısı olmadım mı? Sadece yetişemedim bazı yerlerde. Hemşire Julie ablam herhalde sen de yetişemedin. Sana da bir puan. Bunların herhalde hiçbiri hemşire Julie'yi bilmiyor. Oynamadınız mı? Bir puan. Ama güzel görünüyor. Sana hadi iki vereyim diyecektim ki kaçırdık. Evet. Olabilir. Hemşire olarak yapmışsın. Güzel olmuş aslında. Sana bir iki. Umarım beni birinci yapmışsınızdır bu sefer. Var ya, beni birinci yapmadıysanız fotoğraftakinin aynısını yaptım yani. Yuh derim artık. Keşke elime bıçak alsaydım ben de. Yetiştiremedim ki, tacımı bile alamadım. Ama olmuş yani. Yok ya abla. Çok basitini seçmişsin. Benim yaptığıma bak, senin yaptığına bak yani. Hmm. Hmm. Julie olarak değil de belki Julie'nin işe başlama hali olabilir. İki puan vereceğim sana. Hadi. Hadi. Yes yes. Oha, ilk kez birinci oldum. İnanamıyorum. İlk kez birinci oldum arkadaşlar. Şaka mı bu? Tamam, hemen hemen. Ay nereye düştüm ben? Nereye attılar? Hemen temamızı yapıyorum. Ee, Bad Lina. Bad Lina diyeceğim hemen. Hadi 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 hadi. Lina'nın kötü karakterini yapacağız şimdi. Haydi haydi, aldık mı? İşte bu. Ya ben, ben ne güzel oldum be. Aa, bu ne güzellik be. Gerçekten hayret bir şey ya. Bu sefer de böyle kaldım. Sağ olun arkadaşlar. İlk kez beni seçtiğiniz için Allah razı olsun. Gerçekten. Yani yapmasaydınız eğer çok üzülürdüm bu sefer. Yine ten rengimden gidiyorum arkadaşlar. Bu sefer beyaz yapacağım. Full beyaz olması lazım. Çünkü onun ten rengi böyleydi. Evet. Ardından burada şöyle bir kıyafet vardı. Şu yeni gelen kıyafetlerden. Hemen şunu almalıyım. Evet işte bu. Bunu full siyah yapacağım ki her şeyini siyah yapmam lazım. Full. Evet. Tamam. Şurada bir tane kıyafetimiz vardı. Nerede o kıyafet? Uzun bir elbise vardı ya. Heh. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Vallahi oldu. Aynısı oldu. Aynısı. Ama benim ten rengim sanırım biraz daha pembemsi. Arkadaşlar şunun tam beyazını seçmem lazım. Renk tekerleği nerede? Beyaz. İşte bu. İşte bu. Hemen makyaja gidelim. Hemen makyaja gidelim. Dostlar.
Şimdi bunları çıkar hepsini. Teker teker çıkaracak mıyız böyle? Bir tane boş göz lazım bana. Boş gözü vardı sanırım burada ya. Yok mu burada? Allah Allah, çok garip. Nasıl olmaz ya? Sanki vardı. Heh, işte bu. Bu Lina'nın gözleri arkadaşlar. Kaşlar bu değil, şu. Daha böyle koyu siyah, şöyle siyah olsun. Hatta şu muydu ya? Bir dakika. Bu bu bu. Evet. Şeytan kaşı. Dudağımız neydi? Dudağımız bakıyorum. Bu değil mi? Evet. Bunun siyah mıydı bunun dudağı? Siyahtı. Bakıyorum şu an. Evet. Karakterin aynısını yapmaya çalışıyorum. Fotoğrafla. Yanlarda allıkları var mıydı? Pek yoktu sanırım ya. Neyse. Burada yok gibi görünüyor ama. Şimdi şu lazım. Tamam, zaten koyduk. Bu kadar mı? Evet aslında değil mi? Daha da bir şey lazım değil gibi. Çıkıyorum izninizle. Şöyle saça geldim. Bunun saçı nasıldı ya? Nerede? He, aa işte evet. Bunun zaten saç modeli buydu. Nerede şu şey? Kalk bakayım. Şunu çıkar. Tamam. Buydu bunun saç modeli değil mi? Tırnaklarımızı yaptırmaya gidelim. Linacığımıza. Lanacığımıza. Ha? Lana'ya geldik tırnağa canım. Oo, şöyle şeytan tırnağı olsun. Harbiden inanamıyorum şu an ya. Ama hayır, ben biraz daha büyük yapmak istiyorum bunun tırnağını. Çünkü şeytandı ya böyle full tırnaklar. Hatta şöyle. Kesinlikle bu. Kesinlikle bu. Başka bir şeyleri var mı bakayım? Bunun kolye mole yoktu herhalde değil mi? Kanat manat olabilir belki. Bad Lina değil de Evil Lina yazsaydım daha iyi olabilirdi. Kötü Lina. Başka bakıyorum. Takacağım bir şeyler falan var mı? Küpe olabilir. Güzelleşsin biraz. İşte bu. Ee, ayakkabı giydirmedim ama net Lina ayakkabı giyseydi bunu giyerdi arkadaşlar. Net yani. Daha yüksek olsun. Diğeri de siyah olsun yine. Bakayım sana. İşte bu. İşte bu. Aynısını yaptım. Kolye ekleyebilir miyim ben? Normalde kolyesi yok da ben şu kolyeyi eklemek istiyorum aslında ya. Bakayım. Bence güzel olmadı mı? Kolye güzel oldu bence ya. Süpersin. Süper. Süper süper. Bu sefer yetiştiğime inanamıyorum ya. Gerçekten. Bakayım aynısı oldu. Harbi aynı. Uhu! Böyle bir kanat manat lazım da. Onlar yok. Hani bu normalde kanadı olmuştu ya oradayken. Bakayım aslında belki de vardır şurada ya. Burada olabilir gibi ama. Kılıç alalım elimize. Full. Heh. Şöyle kılıç alalım. O bizi kılıçlamadı ama işte bu. İşte bu. Aa, yetiştirdim.
İlk kez. Evet, Lina değilsin sen ablacığım. Bedlina dedik. Bedlina ya. Bedlina güzel bir isim gibi. Yani ha, puan veremeyeceğim. Temaya uygun değil. Out. Lina. Olabilir. Olabilir. Biraz fazla garip. İki diyeyim hadi sana. Zaten bilerek koymuşlar. Baksanıza. Ay nasıl geliyorum. Hani bu kılıcı sallayamıyor muyum ben ya? Niye kılıcım sallanmıyor? Çok kötü sallanmaması. Ay çok güzel oldu. Lina'yı sen melek mi yapmaya çalıştın? Bad Lina'yı gerçekten herhalde şey algıladılar. İyi veya kötü. Bu ne ya? Böyle bir melek mi var? Bu gözlükler ne? <laughs> Melekler gözlük takar mı? Takmaz. Ama gerçekten fotoğraftakinin aynısı olmadı mı benimki? İkisi de aynı. Birbirinin aynısı. Bu ablam da yani... Yani aa, bir. Yani bak en azından uyuyor yani, değil mi? İki puan. Oo, güzel olmuş. Üç. Başarılı. Normal kıyafetini yaptın ha? Aynısı değil mi? Aynısını yaptım. Bak bu da güzel. Vay, seninki de başarılı. Üç. Ama benimki perfecto ya. Bu da Lina'nın yanından çakması. iki puan vereceğim. En azından Lina yapmışlar yani. Ne? İnanamıyorum ya. Nasıl abi, ben aynısını yaptım. yedi yapmışlar beni. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Şu halime yedi mi yaptınız? Aynısını yaptım ya. İnanamıyorum be. Siz hiçbir şey hak etmiyorsunuz. Nasıl yedi olabilir ya şu kombin? Aynısı abi. Gerçekten inanılır gibi değil ya. Bence ben seçtiğim için yaptılar. Birinci olmam gereken nasıl yedinci oldum? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videonun part ikisinin gelmesini istiyorsan, yani diğer bölümde Serena'yı, Hayley'i ve, ve Lana'yı yapalım mı yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada sen olsan bana kaç puan verirdin yorumlara? Hoşçakalın.